Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hasan Can, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar iki G B'lık bir kampanyamız var. Bunu e, duyuru amaçlı paylaşıyorum. E, Hemen videoyu kısa tutacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen geçelim. E, G N C Challenge'ı hepiniz biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Zaten bu duyuru amaçlı. Ayın yirmi üçünde iki G B verecek. Bunu kaçırmayın diye sizlerle paylaşayım dedim. Çünkü çoğunuz kaçırabilir. Bu yüzden e, sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Hemen geçiyorsunuz. G N C Challenge T V'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra e, bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En son videomu çok güzel like'lar atmışsınız. Çok teşekkür ederim sizlere. E, hemen buradan bir video atmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayın yirmi üçünde, yirmi dördünde falan internetiniz gelir. iki G B'lık bir ödül var. Bu videodan sonra hemen bir video daha paylaşacağım. Nasıl atılır onu da göstereyim hemen. Buradan tıklıyorsunuz. Buradan G N C Challenge'a katıl tıklı yazısına, katıl yazısına tıklıyorsunuz. Buradan daha önce çekmiş olduğunuz videoyu atıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan iki G B'ını alacaksınız. Zaten burada da yazıyor arkadaşlar. Ayın yirmi üçünde, e, yani yirmi üç Mayıs'ta sona erecek. Bu yüzden hızlı olmanız gerekiyor. Hemen atın, incelensin. Onaylandıktan sonra e, ayın yirmi üçünde, yirmi dördünde e, internetsiz kalmazsınız arkadaşlar. Bundan sonra hemen kampanya paylaşacağım. O kampanyayı da hemen